Merhaba arkadaşlar. Derslerde size eşlik edecek VCloud uyumlu kitabımızı sizlere tanıtmak istiyorum. Teknolojinin bu kadar ilerlediği dünyamızda kitaptaki bilginin ezberlenmesi sizce de artık geride kalmadı mı? Artık gözlem yapmanın, karşılaştığımız problemleri çözmenin ve bilgiyi keşfetmenin daha önemli olduğunu düşünüyorum. Elimizdeki bu kitap tam da bu şekilde tasarlanmış. Konuları ezberlemek yerine bizim keşfedeceğimiz süreçler bulunuyor. Bence bizim ihtiyaç duyacağımız en önemli şey de bu. Bu bilgiler bizim ne işimize yarayacak sorusu vardır ya. Bu kitaplarda bu soruya gerçekten bir cevap var. Mesela her konu girişinde sizce soruları var. Bu sorular konuya ilgimizi çekecek örnekler hakkında düşünmemizi sağlıyor. Benim en sevdiğim yer ise keşif zamanı. Burada da o gün işlenecek konuya dair deney ve gözlem yapıyoruz. Arkadaşlarımızla birlikte yaptığımız bu keşifler sırasında ipuçları da hep bizimle. Kitapla çalışırken en faydalı noktalardan biri de destekleyici videolara veya alıştırmalara kolayca ulaşabilmemiz. Kitaptaki kare kodlar sayesinde telefonumuzla veya tabletimizle konuya dair videolara ve diğer içeriklere kolayca ulaşabiliriz. Ayrıca konuya dair uyarılar var. Daha önce öğrendiklerimize hızlıca yönlendirecek hatırlatmalar var. Ve yine benim beğendiğim bir özellik olan bağlantı noktası var. Çalıştığım dersteki konunun diğer derslerle olan bağlantısını gösteriyor. Neler öğrendik bölümü konu boyunca işlenenleri bizim için özetliyor. Konuların sonunda da öğrendiklerimizi tekrar etmek ve soru çözmek için bölümler yer alıyor. Öğrendiklerimizi pekiştirmek ve eksiklerimizi görmek için çözümlü örnekleri inceleyebilir, kitaptaki soruları cevaplayabiliriz. Konu tarama testlerini tamamladığımızda sayfanın üst tarafında yer alan kare kodlar ile doğru cevapları ve sorunun çözümlerini görebiliriz. Ben kitaptaki en temel özelliklerden bahsettim ama daha birçok özellik var. Onları da dönem boyunca keşfetmeniz için sizlere bırakıyorum. İyi dersler.